Şimdi benden istek video olan bir video yapacağım. Bu videoda çekmecelerim ve dolabım adlı bir video istendi. Hemen başlamak istiyorum. Aslında bu çekmece benim çekmecem değil. Doğrusu kardeşimin. Benim odamda fakat kardeşim. Onun odasında artık yer kalmadığı için. Burada işte bir tane bir resim benim birinci sınıf, birkaç tane kitap, böyle kardeşimin oyuncakları, tenis topu falan. Dediğim gibi kardeşimin kitapları, kalem, yani ıvır zıvır kardeşimin böyle bir kilit. Burada da böyle bir tane benim bitirmiş olduğum parfüm, deodorant, bitti bunlar. Boyama kitapları, iki tane boyama kitabı var. Bir tane TRT Çocuk dergisi aldık, Köstebekgiller Bulmaca. Böyle. Ondan sonra bir tane Anafen dergisi, Prenses dergisine her ay alıyoruz, üyeyiz. Bakalım fiyatı ne kadar, şurada yazması lazım. Evet, 8,5. Bu da her hafta artıyor. Her ay artıyor. Geçen ay 7,5 almıştı. Burada TRT Çocuğun bir Ocak sayısı. Altında da bizim çocuğun. Şöyle TRT Çocuğun dergisi böyle. Ondan sonra işte bir tane kutu var. Böyle. Ondan sonra burada benim çekmecem. Burada bir tane gördüğünüz gibi makyaj setim, kalemliklerim, resim defterim. Üzerinde bir tane şurada kelebek, kipri, yılan. Şurada iki tane. Mesela şunun içine takılarımı koyuyorum. Şimdi kalemliklerimi koyuyorum. Çıkmış zaten. Burada benim uğurlu silgim ve uğurlu kalemim var. Bu kalem. 3. sınıftan beri. 3. sınıfta aldım. Cidden. Saklamıştım. 3. sınıfta kullandım. Kaybolduğunu sandım. Fakat benim çok eski 3. sınıftaki okul çantamı buldum. Onu da saklamıştım. Onun içindeymiş. Çok mutlu oldum. Bu kalemi 7. sınıfın ilk dönemi, yani şu anda 15 tatildeyiz. İlk dönemi kullandım ve en her sınav kullandım. Normal günde kullanmam. Her sınav günü kullanırım. Her sınavda kullandım ve en düşük puanım 70. Ve uğurlu silgi meselesine gelelim. Bu silgi bitmek üzere. Galiba hayatımda ilk defa bir silgi bitireceğim. Böyle ama çok tatlı, çok güzel siliyor. Süper, bayılıyorum ben bu silgiye. Ve böyle tirollü. Ve ondan sonra burada bir tane One Direction'da bir Kalemlik var. Fakat ben bu kalem, yani One Direction'ın fanıydım bir aralar. O zaman almıştım. Fakat şimdi o kadar fan değilim. Müziklerini seviyorum. Burada bir tane Eiffel Kulesi, köpecik. Burada bozuk para atmışım. Burada kardeşime aldığım hediyeler. Yüzük, bileklik. Bir tane de böyle bir bileklik. Kardeşim doğum günü yaklaşıyor. O yüzden buraları göstermedim. Hemen en üstten başlayayım. Burada test kitaplarım var. Bu tane hocanın bana hediye ettiği örnektir. Soru bankası tüm dersler. Fen, fen ve matematik, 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 Türkçe, bu sosyal mi? Yok, bu Türkçe, tabii ki de sosyal olması lazım. Yes. Evet, burayı kapatayım. Buralar yeni düzenlemeler yaptım. Aslında bu çekmece de benim fakat içini boşalttım. Çünkü onu kardeşimin odasına taşıyacaklar. Buraya yeni baza falan alınacak. O zaman bir tam oda turu yapacağım. Burada müzik defterim, Türkçe defterim, sosyal, matematik. Şurada söz defterim var. Az önce söz yazıyordum. Şurada da bir tane karikatür defterim. Burada da bir tane, burası karışık diyeyim. Karnelerim var. Bakalım bu kaçıncı sınıfmış. Ben 7. sınıfa gidiyorum. Bu benim şu anda kaçıncı kez? Şu anda full takdir aldım. Bu ikinci sınıfmış. İlk dördüm ikinci sınıfta almıştım. 4. Hayat bilgisi. O yüzden hala sosyale bir tikim var benim. Ama sonra sosyal bilgiler, kıyafet kontrolü yapıyorum. Bu arada mutfakta tadilat var. Burada 6. sınıf karnem. 6. sınıf. Kaçıncı dönem bu? İkinci dönem ve birinci dönem. İkinci dönem kaç dördüm var? 1, 2, 3, 4 tane. 4'ü yapıştırmışız. İkinci dönem. Birinci dönem kaç dönem var? Birinci dönem 3 tane var. Dediğim gibi takdirle geçtim. Bakın 85.33. Ondan sonra boş dosyalar. Dosyalar boş. Burada birkaç tane yaptığım araştırmalar. Burada da bir tane sınıfça çekildiğimiz, kaçıncı sınıfta? 5. sınıfta çekildiğimiz bir kıyafet. Burada bir yerde ben varım. Buralarda da söyleyeyim direkt şu aralarda bir yerdeyim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Şu beşinden biriyim. Hepsini teker teker göstereyim. Şuradan başlayayım. Şu.
Şundan bahsediyorum şu anda. Bu. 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 Ve bu. Böyle bir şey. Burada birkaç tane dosya işte. Karışık bir yer. Bunları toparlayayım hemen. Aslında ben bunları daha geçen gün topladım. Ama galiba sesim çıkmıyor şu an. Böyle bir şey hissediyorum. Şöyle. Şimdi diğer karneleri de nereden bulacağım? Bulursam gösteririm. Şöyle. Hemen şu kenara dolabım var. Şu araya kenara geçelim. Şurada bir tane resim çanta. Okulda bana dövme verdiler. Ben de yapıştıran bulamadım. Bu arada bu elimdeydi. Bunu yapıştırdım. Bizim resim dersimiz Cuma günü. Cuma günü bir çanta götürmüyoruz. Sadece resim götürüyoruz. Bizim okul bir farklı. Böyle nasıl desem özel gibi ama bir karışık bir okul. İlköğretim okulu gibi. Devlet okulu. Fakat bizim ücretimiz, aidatımız birazcık fazla. Biz direkt böyle bir yıl boyunca 1000 lira veriyoruz. Böyle bir okulumuz var. Ben çok seviyorum okulumu. Mesela bir cuma günü resim dersimiz var. Biz bir ders işlemiyoruz. Mesela ben duydum ki sınırda bir ders 40 dakikaymış. Bence bizce çok uzun. Bizde bir ders 20 dakika, teneffüs 10 dakika sürüyor. Biz sabah 7'de gidiyoruz, akşam 6'da geliyoruz tam bir. Fakat tekrar biz de 6 ders işliyoruz. Fakat sizden daha çok uzun ders işliyoruz. Mesela 3 ders resimimiz var. İstediğimiz türlü şeyleri yapabiliyoruz. Yani bir saat toplam bir resim dersimiz oluyor. Bazen teneffüslerimiz bizim her sınıfın özel bir bahçesi var. O bahçelerde işliyoruz. O bahçelerde yapabiliyoruz. İşte öyle bir okulumuz var. Bir gün okulda da video çekerim. Şöyle bir tane okul çantası diyorum, spor çanta. O artık ezildi ama daha. Şurada hemen şuradan gireyim görmüşken. Şurada bir tane günlük kullanılan tokalarım. Burada birkaç tane resim. Burada şurayı kapatayım, ben değilim. Ama olsun ya da kapatayım. Şurada kardeşimin küçüklüğü. Dur olsun, burada da kapatayım. Bu yengem ama yengemi de kapatayım. Şurada kardeşimin küçüklüğü. Burada ben varım. Olsun yine de kapatayım. Çok eski, ben böyle 8 yaşındaydım. Şimdi 13 yaşındayım. Uf, burada benim çok küçük halim var. Burada da, burada da neyse vazgeçtim. Dediğim gibi birazcık ses olacak. Ay buraya bir şey döktüm.
Burası kesin sesleri var işte. Ondan sonra ben şuraya geçeyim veya öncesine geçeyim. O altı gözlerim çıksın. Yazıcının üstünde bir tane 365 günü sevgili peygamberim var. Bakalım ne kadar almış. Bunu ta 5. sınıfta aldım. 25 liraya. Burada bir tane sandık var. Böyle sandık değil mi? Kutu var. Bu kutuların videosunu yapacağım. Fazlasından gereğinden fazla çok kutum var. Burada kutum var. İçinde bir tane ajanda, 4 tane sözlük, bir tane molepara. Bu benim. Sizinkini daha almadım. Oh, bu arada çekiliş söyleyeyim. Çekiliş 3 Şubat. Ya da 3 Şubat olmasın ya. Erken oluyor. 8 Şubat'ta bitiyor. Evet. 8 Şubat iyi. Şurada şöyle bir askılık var. Askılıkta genelde kullandığım kolyeler. Göz kolyeyi biliyorsunuz. En sevdiğim kolye. Şurada şöyle bir tane çiçekli. Bu benim en uzun kolyem. Şurada şöyle bir tane küçük bir kolye var. Bu üçünü çok kullanıyordum. Ondan sonra şurada şöyle bir tane çanta var. İstanbul, Paris, New York, Londra. Şöyle Eyfel Kulesi var. Eyfel Kulesi'ni çok seviyorum bu arada. Ondan sonra şurada şöyle bir tane cüzdan yapılı bir yıldızlı bir çanta var. Şöyle bunu da kardeşim bana almış. Böyle atıyorum. Ondan sonra şu alta geçeyim mi? Yoksa buraya en son geçerim. Şu kıyafet bölümünü göstereyim. Şurada şöyle şeyler var. İşte burada böyle kıyafetlerim var. En altta fularlarım ve iç çamaşırlarım, pijamalarım şurada ikincide. Burada şey mesela sen body'leyeceğim. Body'lerin üstüne giyilecek mesela şu turuncu, beyaz, şu fosforlu turuncu. Bu ondan sonra bir tane şey var. Şöyle bir tane daha var işte. Burada hırkalarım, burada da pantolonlarım ve eteklerim, bir de şortlarım var. <laughs> Şuraya geçebildim. En uzun olacak yer burası. Hemen başlayayım. Burada ders kitaplarım. Gözüküyor mu? Ben 7. sınıfa gidiyorum. İngilizce, Türkçe, matematik, sosyal, fen. Bu da neymiş? Din. Şurada 3 tane ıslak mendil. Şurada çalışma kitaplarım. Bu müzik galiba. Müzik, fen, İngilizce, matematik, sosyal, Türkçe. Şurada şöyle bir tane tarağım. Arkasını gözüküyordu. Şöyle bir tarağım. Şurada dediğim gibi çok gereğinden fazla kutum var. Burada şöyle makyaj malzemeleri kutum. İçinde yeni şeyler de var. Yeni tekrar bir şeyler aldım. Ondan sonra şöyle bir tane Tomurcuğun bir kutusu var. Onun içinde bir şeyler var. Bu kutuları tek tek göstermeyeceğim. Dediğim gibi bunun içinde de böyle AK Parti'nin vermiş oldu. Ben hiçbir partiden tutmuyorum. Büyüyünce de oy vermeyi düşünmüyorum. Hepsini basacağım. Geçersiz olsun oyum. Ne AK Parti'm, sadece kutusunu beğendiğim için aldım. Burada bir tane böyle kırmızı bir kutum var. Burada da şöyle bir tane kumbaram var. Dediğim gibi arkadaşlar benim çekmecelerim ve dolabım videom bu kadardı. Hepinize iyi günler.